Ben de bugün sizlere herkese günaydın diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Özofagus kanserinde ameliyat öncesi güncel tedavi yaklaşımları. Tabii ben bir tıbbi onkolog olarak size anlatacağım bunları. Şimdi özofagus kanseri bizim için neden önemli? Özofagus kanseri aslında çok enteresan bir kanser çünkü sık görülen, insidansı yüksek olan bölgeler ve insidansı az olan bölgeler arasında insidans farkı 60 kat fark var. Ve bizim ülkemizin çok büyük bir kısmı da bu insidansı yüksek olan bizim Esophageal Cancer Belt dediğimiz bölgede yer almakta. Dolayısıyla bizim ülkemiz için de çok önemli bir kanser. Gördüğümüz gibi insidansı ve mortalite oranları birbirine çok yakın. Bizim kendi pratiğimizde insidans ve ölüm oranları bu kadar yakın olan kanserin ne kadar mortal olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla mortalitesi çok yüksek bir kanser türü. Şimdi aslında biz özofagus kanserinden bahsedince iki farklı hastalıktan bahsediyoruz. Çünkü squamous hücreli kanser ve adenokanser ikisinin de etiyolojileri farklı, patolojileri farklı, tedavileri farklı, prognozları farklı. Dolayısıyla aynı organda iki tane farklı kanserden bahsediyoruz. Şimdi bu evreleme yapıldığında biraz önce Tevfik Hocam anlattı evrelemeyi. Üç gruba ayırabiliriz özofagus kanserini. Erken evre hastalık olarak önce T1 olan tümörleri ayırıyoruz. Lokal ileri hastalık ve metastatik hastalık diye üçe ayırıyoruz. Ben tabii lokal ileri hastalıkta bahsedeceğim bugün tedaviden. Erken evre hastalıkta T1A ise daha non-invaziv girişimler, mukozal rezeksiyon, T1B ise direkt cerrahi öneriyoruz. Ancak lokal ileri hastalıksa yani T2 ve üstü ve N pozitif tüm hastalıklar aslında bizim için lokal ileri hastalığa giriyor ve biz bunlara mutlaka cerrahi dışında küratif tedavi yöntemi olan cerrahi dışında tedavi eklemek istiyoruz. Neden eklemek istiyoruz? Ya cerrahinin küratif tedavi olduğunu biliyoruz ama bu hastalara ek tedaviler eklendiğinde, adjunktif tedavi dediğimiz tedaviler eklendiğinde 5 yıllık sağ kalıma %10 ile %20 arasında bir katkısı olduğunu biliyoruz. Ve bu kadar mortal seyreden bir hastalıkta da bizim için çok önemli bir oran bu fark, %5 yıllık sağ kalım farkı. Bu tedaviler preoperatif olarak olabilir, cerrahi öncesi, cerrahi öncesi ve sonrası perioperatif olabilir veya postoperatif olabilir. Bunların hepsi aslında günümüze kadar yapıldı çalışmaları ve hepsinin de dediğim gibi 5 yıllık sağ kalıma küratif tedavi seçeneği olan cerrahinin üzerine yaklaşık %10 ile 20 arasında bir 5 yıllık sağ kalım farkı eklediği gösterildi. Peki biz neden preoperatif tedavi üzerinde ısrar ediyoruz? Çünkü şu gösterildi, özofagus kanserinde sağ kalımı etkileyen en önemli faktör son patolojik evre. Yani cerrahi evrelemesi aslında sağ kalımı belirleyen en önemli özelliklerden biri. Hatta korelasyon yapıldığında en etkili faktör.
Dolayısıyla biz hastayı size en az tümör yüküyle vermek istiyoruz. Cerrahisinin R0 cerrahi olmasını istiyoruz mümkünse. Hastanın patoloji evrelemesinin en düşük evre olmasını istiyoruz. Mümkünse patolojik tam yanıt olmasını istiyoruz. Ve aynı zamanda da hastanın kemoterapiye veya radyoterapiye duyarlılığını da bu şekilde görmüş oluyoruz ve sonraki tedavilerimizi de buna göre ayarlıyoruz. Dolayısıyla cerrahi öncesi tedavi bizim için çok önemli. Bizim genel olarak bir yaklaşımımız var. Tabii biz squamous hücreli kanser ve adenokanseri iki ayrı farklı hastalık olarak kabul ediyoruz. İkisinde de ortak olan kısımlar da var, ayrı olan kısımlar da var. Bunların nasıl olduğunu biraz sonra anlatacağım ama squamous hücreli kanserde neoadjuvan kemoradyoterapi, evreleme ve sonunda eğer bu hastalarda tam patolojik yanıt elde edilmemişse adjuvan immünoterapi mutlaka önermek istiyoruz çalışmalara göre. Yine adenokanserde de bu var. En sona baktığımızda yine neoadjuvan kemoradyoterapi bunlarda da etkili. Yine R0 rezeksiyon yapıldıktan sonra eğer tam patolojik yanıt elde etmemişsek yine bunlara da adjuvan nivolumab yani immünoterapi etkili olduğu gösterildi. Adenokanserde ayrıca bahsedeceğim gibi perioperatif tedavilerde, yani radyoterapinin olmadığı tedavilerinde çok etkin olduğu gösterildi. Definitif kemoradyoterapiden bahsetmeyeceğim cerrahi öncesi şeylerden bahsettiğim için. Bizim aslında en önemli tedavimiz cerrahi öncesi tedaviyi değiştiren en önemli çalışmamız CROSS çalışması. Bu CROSS çalışması 2012 yılında yayınlandıktan sonra aslında bu hastalarda hastalar iki gruba ayrılmıştı. Definitif tedavi olan cerrahiye karşı cerrahi öncesi kemoradyoterapi olarak hastalar ayrılmıştı. Ve burada hem squamous hücreli kanserler hem adenokanserler dahil edilmişti. Hatta çok büyük bir kısmı adenokanserdi. %75'ini adenokanserler oluşturuyordu. Ve bu çalışmanın sonuçlarında bu hastalara cerrahi dışında, yani preoperatif kemoradyoterapi eklediğimizde sağ kalımın, ortalama sağ kalımın 24 aydan 49 aya çıktığı gösterildi. Dolayısıyla bu bizim şu anda özofagus hastalarında hem adenokanser için hem de squamous hücreli kanser için asıl tedaviyi belirleyen çalışmamız oldu. 5 yıllık sağ kalımda %34'ten tek başına cerrahiyle %47'ye çıkmıştı. Burada görüyoruz özellikle squamous hücreli kanserde çok daha etkili olduğu gösterildi. R0 rezeksiyon %69'dan %92'ye çıkmıştı bizim kemoradyoterapi ile cerrahi öncesi. Burada bizim için çok önemli olan patolojik tam yanıt oranları adenokanser için %23, squamous hücreli kanser için %49 olarak bulunmuştu. Yani dolayısıyla biz bu hastalara cerrahi öncesi kemoradyoterapi uyguladığımızda bu hastaların squamous hücreli hastaların %49'unda rezidü tümör kalmamıştı.
Rekürens oranları da anlamlı olarak düşmüştü kemoradyoterapi ile. Hem uzak metastaz hem lokorejyonel rekürens oranları azalmıştı. Ve postoperatif yaşam kalitesinde de fark yoktu. Dolayısıyla CROSS çalışmasıyla preoperatif kemoradyoterapi bizim şeyimize girdi, tedavi algoritmamıza girdi. Burada çok önemli fark squamous hücreli kanserde ortalama sağ kalım bu CROSS çalışmasının uzun dönem sonuçları yayınlandığında gördük ki squamous hücreli kanserde 81,6 aya varan bir sağ kalım var. Tek başına cerrahiyle bu 21 aylardaydı. Yine adenokanserde de anlamlı bir fark vardı. Tabii squamous hücreli kanser kadar etkili değildi. 43 aya 27 ay gibi kemoradyoterapi eklendiğinde bir fark vardı. 10 yıllık sağ kalım avantajı da %13 olarak gösterildi. Tek başına cerrahiye kemoradyoterapi eklendiğinde tedavi öncesi. Peki kemoradyoterapi ile biz hangi tedaviyi verelim? Biz bunu çok tartışıyoruz. Bizim CROSS çalışmasında karboplatin ve paklitaksel verilmişti. Oysa bizim gastrointestinal sistemde genel olarak uyguladığımız FOLFOX diye bir rejim var. Acaba bu daha etkili olabilir mi? Bu çalışma şu anda yürüyor. Kemoradyoterapi'nin yanına hangi radyoterapi'nin yanına hangi kemoterapi ekleyeceğimiz hala bir tartışma konusu. Kemoradyoterapi yaptık, cerrahi yaptık. Çok büyük bir kısmında hastaların patolojik tam yanıt vardı. Adenokanserde %25'lerde, squamous hücreli kanserde neredeyse %50'ye varan bir patolojik tam yanıt vardı. Ama bizim içimiz tam yanıt olmayan hastalar için rahatsızdı. Çünkü hala rezidü tümörü saptanan hastalara acaba ek bir tedavi vermek gerekiyor muydu? Adjuvan tedavi ne olabilirdi? İşte bunu da CheckMate 577 dediğimiz bizim immünoterapi çalışması gösterdi. Biz squamous hücreli kanser, adenokanser olup kemoradyoterapi alıp sonra cerrahi yapılıp patoloji sonucunda tam patolojik yanıtı olmayan, yani rezidü tümörü olan hastalara bir yıl nivolumab tedavisi eklendi adjuvan tedavide. Bu bir immünoterapi ve biraz önce Tevfik Hocam'ın anlattığı PD-L1'dan bağımsız olarak, yani tüm hastalara eklendi. İmmünoterapi yatkınlığı var mı yok mu bakılmadan eklendi. Ve bir yıllık nivolumab eklendiğinde bu hastalarda yine ortalama sağ kalıma belirgin bir fayda olduğu gösterildi. Bunun hastalıksız sağ kalım sonuçları yayınlandı ama hala tüm sağ kalıma, overall survival olan etkisi açıklanmadı. Ondan da çok iyi bir sonuç bekliyoruz. Burada da yine 22,4 aya 11 ay ve 29,7 aya 11 ay gibi bir fark gördük. Yani hem squamous hücreli kanserde hem adenokanserde eğer tam patolojik yanıt elde edememişsek kemoradyoterapi sonrası bu hastaları şu anda cerrahi sonrası bir yıl nivolumab eklenmesini bütün guideline'ler öneriyor. Biz de Türkiye'de yapıyoruz. Hastaları öneriyoruz. Ödenmiyor ama biz hastaları öneriyoruz.
Dolayısıyla bu neoadjuvan kemoradyoterapi, rezeksiyon ve sonra adjuvan nivolumab tedavisi eğer rezidü tümör kalmışsa artık bizim uyguladığımız tedavi şekli. Bütün hem adenokanser hem squamous hücreli kanser için. Ama biraz önce söylediğim gibi squamous hücreli kanserde aldığımız sağ kalımı biz ne yazık ki adenokanserde alamadık. Bir de CROSS çalışmasının şöyle bir özelliği vardı. CROSS çalışması çok eleştirildi çünkü hiç N2 hastalık yoktu. Yani bizim için çok güzel hasta grubunu almışlardı. Sadece N1 olan T2, T3 ve N1 hastaları almışlardı. Aslında bu da acaba N2 hastalık ya da daha evreleme olarak daha ileri hastalık alındığında aynı sonucu alır mıydık? Tabii bu her zaman bir tartışma konusu. Dolayısıyla bu Alman çalışması geldi, FLOT çalışması. Bu da bizim pratiğimizi çok değiştiren bir çalışmaydı. FLOT çalışmasında sadece adenokanserli hastalar dahil edildi. Yani junction ve mide kanserleri dahil edildi. Ve biz bu hastalarda acaba adenokanserde, squamous hücreli kanserde yakaladığımız sağ kalımları yakalayabilir miyiz diye baktık. Ve bu FLOT çalışmasında yine hastalar bizim klasik, tabii bu çalışma isimleri biraz şey geliyor ama MAGIC çalışması dediğimiz bir çalışma var. Mide kanserinde ve junction kanserinde ECF uyguladığımız, epirubisinli rejim uyguladığımız bir çalışma vardı. Bir FLOT tedavisi öncesi bizim aslında asıl adenokanserde, özofagus ve midede uyguladığımız tedavi buydu. FLOT bununla karşılaştırıldı ve FLOT çalışması da bizim aslında çok sevdiğimiz ajanların olduğu gastrointestinal sistemde FOLFOX diye kullandığımız, onun yanına taksanın eklenmesiyle yapılan bir kemoterapi rejimiydi. Ve bu hastalara tedavi cerrahi öncesi ve cerrahiden sonra 4 uygulama FLOT verildi bu çalışmada. Ve yine FLOT verildikten sonra ECF'ye karşı, yani eski standart olan tedaviye karşı 50 ayı 37 ay bir sağ kalım farkı oluşturuldu. Total sağ kalım farkı. Ve yine patolojik tam yanıt oranları FLOT tedavisiyle adenokanserde %16 iken eski rejimimiz ECF ile %6'larda kaldı. Dolayısıyla FLOT ECF'nin yerini aldı adenokanser için. Ama adenokanserde istediğimiz sonuçlara hala ulaşmış değildik. NeoAGIS çalışması yapıldı. Bu NeoAGIS çalışmasının sonuçları da geçen 2023 yılının sonunda yayınlandı. Ve burada acaba adenokanser için yine adenokanserli hastalar alındı sadece. Adenokanserde radyoterapi, kemoradyoterapi mi daha etkili yoksa bizim kemoterapi mi daha etkili diye çalışma dizayn edilmişti. Fakat yine NeoAGIS çalışmasında da tartışma konusu olan nokta, NeoAGIS çalışmasında bizim yeni standardımız olan FLOT değil, hastaların çoğunda eski rejim olan ECF verilmişti. Ve sonuçlarda aslında sonuç olarak Bu radyoterapiyle, kemoradyoterapiyle sadece kemoterapinin farkı olmadığı gösterildi. Aslında şeyde vardı, patolojik tam yanıtta çok daha etkiliydi trimodalite terapi, yani radyoterapi. Ancak sağ kalım farkı olarak ikisi arasında bir fark gösterilmedi. Dolayısıyla FLOT'tan sonra NeoAGIS çalışmasında da adenokanserli hastalar için radyoterapi kullanmadan sadece cerrahi öncesi ve cerrahi sonrası kemoterapinin etkili olduğu gösterilmiş oldu. NeoAGIS çalışmasında <clears throat> eleştirilen nokta tedavinin FLOT değil, daha çok ECF olmasıydı. Yani bizim eski standartımız şu anda bizim ne midede ne de özefagusta önermediğimiz bir tedavi rejimiydi. Dolayısıyla acaba FLOT'la CROSS karşılaştırılırsa adenokanser için kemoradyoterapi ile şu anda bizim standart rejimimizde olan FLOT karşılaştırılırsa acaba nasıl bir sonuç elde edilir diye bir çalışma dizayn edildi ve bu da ESOPEC çalışmasıydı. Bizim birkaç ay önceki ASCO'da sunuldu bunun sonuçları ve çok büyük bir yani çok şaşırdığımız bir sonuç oluştu. Çünkü bu çalışmada da ilk defa FLOT'un, yani sadece kemoterapinin kemoradyoterapiden daha iyi bir patolojik tam yanıt oluşturduğu gösterildi. %16.8 patolojik tam yanıt FLOT'la gösterilirken CROSS'ta gösterilen patolojik tam yanıt oranları %10'da kaldı. Ve yine sağ kalım arasındaki de fark, sağ kalım arasında da arada fark saptanmadı. Dolayısıyla bu çalışmalarla aslında adenokanserde de, özofagus adenokanserinde de kemoterapinin tek başına radyoterapi olmadan etkili olduğu gösterilmiş oldu. Şimdi bizim burada perioperatif sistemik tedaviden sonra zaten FLOT veriyoruz. Sonra 4 kür FLOT daha veriyoruz cerrahiden sonra 4 uygulama daha veriyoruz. Ve kemoradyoterapiden sonra da nivolumab mutlaka öneriyoruz hastalara. Dolayısıyla bizim adjuvan tedavimiz de aslında özofagus kanserinde hem squamous hücreli kanser için hem adenokanser için oturmuş oldu. Tabii burada biraz önce konuştuğumuz gibi biz immünoterapinin aslında Tevfik Hoca'nın anlattığı gibi biz bütün hastalarda tedavi başında, tedavi hiç başlamadan MSI durumunu bilmek istiyoruz. Yani bu hastalık immünoterapiye duyarlı mı değil mi? Ve PD-L1 düzeylerini de bilmek istiyoruz. İmmünoterapiden ne kadar etkilenebilir? Metastatik hastalıkta da etkinliği gösterildi. Ama biz şunu onkoloji camiası olarak biliyoruz ki immünoterapiyi ne kadar erken evreye çekersek o kadar etkili oluyor. Dolayısıyla biz adjuvan tedaviyi nivolumab'da gösterdik. Squamous hücreli kanserde özellikle ama ikisinde de adenokanserde de eğer tam patolojik yanıt sağlanmamışsa, rezidü tümör kalmışsa bir yıl immünoterapi eklenmesi hastalıksız sağ kalımı 2 katını arttırıyor. 22 ay, 11 aydan 22 ay uzatıyor. Dolayısıyla acaba neoadjuvan tedavi olarak cerrahi öncesi verebilir miyiz diye, daha etkili olabilir mi diye düşündük. Ve tabii bu Biraz önce söylendiği gibi MSI high durumu, MSI hastaların az olması nedeniyle, %10'un altında olması nedeniyle mide kanserinde ve özofagus kanserinde çok büyük çalışmalar bu nedenle yapılamıyor. Ama alt grup çalışmalarına bakıldığında bu Matterhorn çalışmasında FLOT'a durvalumab eklenmesi ve bu yine PD-L1'dan bağımsız. Yani tüm hastalara FLOT başlanırken immünoterapi de başlandı. Yine Alman çalışması ve FLOT'la karşılaştırıldığında patolojik tam yanıtın immünoterapi eklendiğinde aslında patolojik tam yanıtın anlamlı olarak yükseldiği gösterildi. Yine Keynote 585 çalışmasında da Pembro FLOT'un yanına eklendi. Alt grup yüzer hasta vardı her grupta da. Yine %7'den %17'ye çıktı patolojik tam yanıt oranları. Dante çalışmasında da atezo eklenmesi FLOT'un yanına yine patolojik tam yanıt oranlarını arttırdı. Burada sadece Dante çalışmasında PD-L1 düzeyleri bakılmıştı. Diğerlerinin hiçbirinde PD-L1 düzeylerine bakılmamıştı. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Adenokanserde immünoterapinin preoperatif tedaviye eklenmesi patolojik tam yanıt oranlarını arttırmakta. Dolayısıyla muhtemelen ileride böyle bir şeyde geçeceğiz. Şu anda guideline'lara tam girmedi. Sadece öneriliyor ama ona da geçecek diye düşünüyoruz guideline'lara. Çünkü sağ kalım etkisi henüz bilinmiyor. Bu çalışmaların uzun dönem sonuçlarını bekliyoruz. Patolojik tam yanıtı arttırıyor ama acaba sağ kalıma da etki ediyor mu? Burada MSI durumunu neden bilmek istiyoruz mutlaka cerrahi öncesi? Çünkü şu meta-analizde şu gösterildi. MSI high olan hastalar, daha önceki çalışmaların alt grup analizlerine bakıldı ki MSI high olan hastalar immünoterapiden çok güzel fayda görüyor ama kemoterapiye dirençli bu hastalar. Kemoterapiden çok güzel fayda görmüyor. Dolayısıyla lokal ileri bir özofagus kanseri eğer MSI high ise, ki bunlar tüm özofagus hastalarının %10'undan azını oluşturuyorlar, bunlar da direkt cerrahinin daha etkili olduğu gösterildi. Yani bunlar da kemoterapi verilmeden direkt cerrahi yapılması daha etkili eğer immünoterapi kullanamıyorsak. Ama sonra acaba immünoterapi eklersek, MSI high olan bir hastaya immünoterapi tedavi, cerrahi tedavi öncesi eklersek nasıl olur? Bu faz 2 bir çalışma, NeoNipiga çalışması ve bu hastalara, MSI high olan hastalara nivolumab ve ipilimumab eklendi. Ve bu hastalar tabii sayı olarak azdı, faz 2 bir çalışma ama gösterildi ki, pardon. NeoNipiga çalışmasında da şöyle gösterildi ki ortada yer alıyor. %59'a varan bir patolojik tam yanıt var. Yani biz MSI high olan bir hastaya ikili immünoterapi verip kemoterapi vermediğimizde, onu cerrahiye gönderdiğimizde yaklaşık %60'a varan bir patolojik tam yanıt elde ediyoruz. Tabii bunların hiçbirinin sağ kalım etkisi henüz belli değil. O nedenle hala guideline'lara girmedi. Ama muhtemelen ileride guideline'lara girecek ama MSI high hastalara direkt cerrahi uygulanabilir.
Şu anda ve son olarak da yine aynı şeyimi gösteriyorum. Bizim guideline'ımız bu hastalarda hem squamous hücreli hem adenokanserde neoadjuvan kemoradyoterapi uygun. Bu hastalara rezeksiyon yapıldıktan sonra eğer rezidü tümörü kalmışsa biz bunlara adjuvan nivolumab öneriyoruz. Adenokanserde sadece kemoterapide kemoradyoterapi kadar etkili. Dolayısıyla bunlar da adenokanserde sadece kemoterapide uygulayabiliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Son oldu.
Bu güzel sunumu için Dilşa Mızrak Kaya Hoca'ya teşekkür ederiz. Gene soruları toplantı